Evet, bugün ailemizle birlikte Sakarya Sapanca Mahmudiye ilçesinde bulunan Uğurlu Bahçe piknik alanına geldik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer. Çocukların tam eğlenebileceği, vakit geçirebileceğiniz, ailenizle doya doya eğlenebileceğiniz sakin ve güzel bir nokta. Herkesi buraya bekliyoruz. Çocukların girebileceği, tehlikeli olmayan güzel bir su.
Arkadaşlar
Çocukları görüyorsunuz, evet.
balıklar da var.
Kızımın dediği gibi burada yüzen balıklar da varmış. Ben göremedim onları halen ama.
Ama büyük gibiler.
Büyük mü kızım?
Evet, kaçıyorlar salıncağın oraya bizden korkup.
Allah Allah. No.
Ben de oradan korkup kaçmaya
No, tehlikeli işler yapıyorsun.
ama bu taşlar.
Aa, burada yüzülür. No. No, bak buraya.
Arkadaşlar korkuyorum.
Görüyorsunuz çocukların çok güzel vakit geçirebileceği güzel bir nokta.
Solucanlar da var. Yani çok eğlenceli bir nokta.
Bu şekilde vakit geçirebilir çocuklar.
Bakın balıklar gidiyor oraya.
Kademe kademe su bölmeleri var.
Balıklar çok var. Ben ayakları tutup bak.
Yukarıda ailenizle piknik yapabileceğiniz, oturabileceğiniz, güzel vakit geçirebileceğiniz noktalar, piknik masaları var.
Sallan, sallanacağınız sizi. Fotoğraf çekileceğiniz yerler de var.
Evet, biz erken geldiğimiz için şu anda burada kimse yok.
Birazdan gelirler yani.
Evet, pazar olduğu için insanlar biraz sonra e, dolmaya başlar.
Salıncağın oraya gidelim.
Kızım el sallayın.
Arkadaşlar cümbürü diğer yüzden hoppala.
No.
Nur sen de gir. Çok güzel.
El salla oğlum.
Arkadaşlar ben karşıya gideceğim.